Evet, şu anda çıktık gidiyoruz. 100 rupimi buldum. Şöyle göstereyim. Hava bayağı bir soğuk. Akşamları genellikle böyle soğuk oluyor. Sıcak oluyor günleri, gündüzleri daha doğrusu. Sabah ve öğlen sıcak, akşamları soğuk oluyor. Yanımda tabii ki de olmazsa olmaz ablam Rabia yengem var. Na çocuklar gün bak öyle yapmıyoruz ama bak ayıp, öyle yapmıyoruz. Dua edin Allah bize de bir tane araba versin. Herkese selamünaleyküm, merhabalar, selamünaleyküm hepinize. Uzun zaman oldu bu şekilde vlogu hiç hiç açmamıştım. O yüzden böyle açmak istedim bugün. Şimdi vlogumuza başlıyoruz. Vlog derken aslında bu vloga çok çok geç başladım. Bilmiyorum, bütün gün böyle ev işlerine beraber meşguldüm. Vlog bile açamadım. Artık akşam oldu, dedim ki yarın video yükleyeceğiz ama ne yükleyeceğiz? Onu da bilmiyorum bir türlü. O yüzden birdenbire böyle vlogu açayım dedim. Nasılsınız hepiniz? İyisiniz inşallah. Ben banyomu yıkadım. Ondan sonra yerleri siliyordum. Rana da şimdi gitti işe. Şöyle göstereyim. Primi aldı çocuklar için. Onun dışında şöyle süt ve şeker aldırdım marketten. Ondan sonra elma bir de muz almıştı. Onu zaten dolaba koydum. Böyle yumurta aldırdım 3 tane. Bazen lazım olabiliyor. Onun dışında bir dakika size göstereceğim. Onun dışında şöyle ben sütümü kaynattım çocuklar için. Burada biraz bulaşıklarım var. Onları yıkıyordum. Burada da dün ben şey yapmıştım biliyorsunuz, tavuklu et yemeği yapmıştım. Patatesli tavuklu et yemeği. Bugün yanına biraz pilav yapmıştım. Pirinç pilavım bitti ama tencereye kalmış artık, onu da halledeceğim. Bu gördüğünüz havlu neye işe yarıyor derseniz, bununla beraber ben yerleri siliyorum. Güzel bir şekilde bir tane kova alıp içine güzel bir şekilde matik atıyorum. Ve de deterjan atıp yerleri güzel bir şekilde siliyordum. Hatta yatağı şeyin üstüne kaldırdım. Koltuğun üstüne kaldırdım. Orası bitti. Şimdi burasını sileceğim. Onun dışında çocuklar yukarıya gitti. Muhammed Emre uyuyor. Banyonun kapısı açık, lütfen kusura bakmayın. Burada da çocuklar elma yemişlerdi. Elmanın üstüne şey atmıştım ben. Karabiber bir de tuz atmıştım. Karabiberle tuz çok sağlıklı oluyor. Çocuklar çizgi film açmışlardı. Ya ben bu çizgi filmlerini hiç anlamıyorum gerçekten. Yani saçma sapan çizgi filmler açıyorlar. Ben bugün şöyle diyeyim. Ben bugün markete gitmiştim, burada bakkala. Şu anda aklıma gelmiyor ama bende 100 rupi vardı. Onu nereye koydum? Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Onu bulabilirsem çocuklara şey almaya gideceğim. Bisküvi, çikolata falan. Çünkü yiyorlar her gün. Seviyorlar ya. Çocuk bunlar, ne yapsınlar. Bakıyorum işte nerede bu diye ama bulamadım bir türlü. İlk önce şu kaseleri şeye koyayım. En iyisi. Mutfağa.
Sütümün ağzını da kapatmadım ya, unutuyorum her zaman. Bir tane şöyle tabak alıp sütümün ağzını da kapatıyorum. Onun dışında böyle buğday da şey yaptım. Yulaf mı diyorlar, buğday mı diyorlar bilmiyorum çok fazla. Ondan kaynattım. Yerlerim bitti sayılır. Şu dolabın kenarları falan kaldı. Onları da sileceğim. Banyomu zaten yıkadım. Onun dışında yarın inşallah şeye gitmeyi düşünüyorum. Hastaneye gitmeyi düşünüyorum. Hastaneye gidersek iyi olacak. Çünkü bayağı bir yorgunum. Yani her gün böyle bir görseniz çok böyle enerjiliyken hemen modum düşüyor. Hemen böyle kafam dönüyor. Anlamıyorum ne olduğunu. O yüzden yeniden kan testi yaptırmam lazım. Yarın çocukları büyük bir ihtimalle sabah Rabia yengeyi bırakacağım. Rabia yenge sağ olsun Fatma ve Firuze ile ilgileniyor. O ilgilenince de ben de rahat bir şekilde gidebiliyorum hastaneye. Eskiden hamilelik dönemlerimde de böyle yapıyordum bazen. Fatma ile Firuze'yi bırakıyordum Muhammed Emre'ye hamileyken. Hastaneye gidiyordum. Testlerimi falan yaptırıyordum. Kontrolümü yaptırıyordum. Sağ olsun o da çok iyi. Benim ablam gibi biliyor musunuz? Yani bizim aslında yenge şey ilişkisi yok aramızda. Bizim daha çok böyle abla kardeş ilişkimiz var. Bence çok çok güzel bir şey. Yani bazen yardıma ihtiyacım olduğu zaman geliyor, bulaşıkları yıkıyor. Bir sürü iş yapıyor biliyor musunuz? Hatta ben doğumdan sonra bu evdeyken kendisi bana çok çok yardımcı olmuştu. O yüzden Rabia yenge benim ablam gibi. Ben de onun kardeşi gibiyim. Onun yardıma ihtiyacı olsa ben ona gidiyorum. Onun benim yardıma ihtiyacım olsa o hemen koşuyor. O yüzden böyle kardeş abla ilişkisi var. Dediğim gibi yarın hastaneye gitmeyi düşünüyorum Rana ile beraber. Saat 10-11 gibi gideceğim. Çünkü çok fazla erken gitmeme gerek yok. Sıra veriyorlar. Ondan sonra böyle bankot falan veriyorlar. Hani sıra numarası vesaire. Ondan sonra doktora söyleyeceğim ki hani her gün başım dönüyor. İyi değilim. Bilmiyorum neden. Ama öğreneceğiz bakalım yani. Eğer test yaptırmam gerektiğini söylerse test yaptıracağım. Öyle haberiniz olsun. Yarın inşallah sizlere hastane vlogu da çekerim. Neler yani nasıl bir hastane. Zaten pahalı bir hastane değil, bedava bir hastane. Yani şey hastanesi, devlet hastanesine gideceğim. Burada yakın bize, en fazla 15-20 dakikalık yol var aramızda. Oraya gideceğim. Bakalım neler olacak ama ben bir an önce iyileşmek istiyorum. Biliyorsunuz daha önce ben şey taktırmıştım, serum taktırmıştım. Onunla bir süre böyle iyi bayağı gittim. Yani bayağı bir enerjiliydim. Bayağı bir iyiydim, bir sıkıntı yoktu.
Ama bu aralar dediğim gibi bayağı yine yani var şeyden yani bayağı bir rahatsızım yine. Şimdi ben yerlerimi sileceğim. Belki size onu gösteremem. Tek başıma biraz imkansız ama sadece zaten salonun yerleri kaldı. Onları sileyim. Daha sonra size etrafı gösteririm işte toparlanmış halini. Ondan sonra çocukları bakkala getireceğim. Biraz da burada yürüyüş yapacağım Rabia yengeyle beraber. Biz her akşam çıkıyoruz böyle yürüyüş falan yapıyoruz burada sitede. O zaman ben ilk önce işimi halledeyim. Daha sonra sizlere göstereceğim. Evet, şu anda çıktık gidiyoruz. 100 rupimi buldum. Şöyle göstereyim. Hava bayağı bir soğuk. Akşamları genellikle böyle soğuk oluyor. Sıcak oluyor günleri, gündüzleri daha doğrusu. Sabah ve öğlen sıcak, akşamları soğuk oluyor. Yanımda tabii ki de olmazsa olmaz ablam Rabia yengem var. Na çocuklar gün bak öyle yapmıyoruz ama bak ayıp, öyle yapmıyoruz. Dua edin Allah bize de bir tane araba versin. Aslında bunun adı Seyfullah. Vasiyula. Aslında bunun adı Vasiyula ama küçüklükten beri buna demişler, yani bebek demişler. O yüzden büyüyünce bile takma ad olarak kalmış. Şu ışıkları görüyorsunuz. En son peygamberimizin doğum gününde yani kandilde bu ışıklar takılmıştı ama daha çıkartmamışlar. İdar motorcycle. İdar. Ay bu çocuklar beni delirtecek vallahi. Acır abi abi. Chalo koi baat nahi, wo daregi. <laughs> Bir şey diyeceğim. Hepiniz dediniz ki bu amca neden her zaman atletli bir şekilde geziyor? Ha? Şöyle göstereyim ışıkları. Onu sonra cevaplarım artık. Yerlerimi bu arada sildim. Sildikten sonra çıktım. Bu amca çünkü böyle burası biraz daha böyle eski gelenekleri falan anımsatıyor Pakistan. Sokak mı yani sokakta bulunan bir bakkal, küçük bir bakkal. O yüzden böyle samimi bir şekilde. Görüyorsunuz bugün atlet yok, bugün kıyafet giymiş amca. Burada bir sürü şeyler var. Sakızlar, çikolatalar, bisküvitler, ondan sonra çitoslar.
पूछो जाके।
Temizlik aletleri, çay, şeker, mercimek, mayonez, ketçap, bir sürü şey var.
हाँ जी, क्या लेना?
Assalamu alaikum.
आओ वाह, फोटो उतार रही मेरी,
मामा वो लेना, मामा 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 मामा
Hangi?
ये फोटो उतार रहे हैं।
मामा मामा।
Ne foto utar. Evet, burada çocuklar için böyle göstereyim.
uncle Uncle मुझे भी पापा।
Bunlar çok ucuz. 250 falan. Bakın biryani diyor. Biryani'nin şeyi varmış içinde.
मामा इसको दे दो।
Baharatları varmış. Evet, siz ne alacaksınız? Do Kingo bisküvi dedi uncle.
मैं पापा मामा
हाँ
Do Kingo bisküvi. Or do lollipop. Bizim çocuklar lollipop'u çok seviyor. Bayılıyorlar.
पीछे बाहर गिर जाएंगे।
एक मामा का माँ
ये तो वो बाई का है, वो बाई का।
मामा
वो गड़ा मामा।
ये आप लोग लॉलीपॉप खाती हो ना? लॉलीपॉप, çikolatalı lollipop. Lollipop खाती हो?
मामा का माँ हाँ जी।
अरे ये क्यों खोल रही हो? एक और दे दो अंकल ये।
इसको मैंने बोला कि घर जाके खोल लेना,
हाँ
राबिया अभी खा लो कुछ, खा लो।
इधर ही गिर जाएंगे फिर। मेहरबानी।
हाँ, मामा कंबल लेना।
हम जाके नहीं
अंकल जी दो वो दे दो, mini Oreo
हाँ
नहीं
दे दो।
10 वाले, 10 वाले,
अंकल
5 5 वाले दे दो।
Uncle uncle
Bakın orada takma şey var, oyuncaklar var böyle. Yılan var, aynalar var. Kitna ho gaya?
10 हो गया।
Bu 100 rupi Pakistan'ın.
ये भी लेना, ये अलग है यार, इसका अलग है,
नहीं रहने।
Ya.
इसका अलग है।
Uncle
ये लेने, ये लेने।
अंकल ही रहने दो।
10 20 30 40 50।
50 हो गया।
अम्मी मेरे किधर है?
हाँ
लो
क्या
मेरे
दो चुंकिन चॉकलेट भी दे दो।
लो
Bunu Ali için alıyorum, çikolata. Yiyor. Bunları bir poşete koyar mısın amcacığım?
लो लो pink.
लो,
Uncle ji isko shopper mein dale. Size Urdu dilini öğretsem mi acaba?
हाँ जी।
Şu anda eve geldik. Fatma ver ben açayım lollipop. Ver. Ben de böyle Oreo bisküvit aldım kendim için. Muhammed Emre sen ne yiyeceksin? Yerleri sildim bu arada, şöyle göstereyim. Muhammed Emre sen ne yiyeceksin? Evet Firoza sen de mi lollipop yiyorsun?
Ben gidiyorum.
Afiyet olsun. Sen ne?
Ben lollipop.
Sen ne?
Lollipop.
Sen lollipop.
Evet.
Fatma sen ne? Fatma'ya bakar mısınız? Yani lollipop'u ısırıp ısırıp yiyor. Ondan sonra diyor ki Fatma'nın, Firoza'nın lollipop'unu ben alacağım diyor.
Ama bu benim, sen bunu neden aldın bak.
पापा मेरे।
Öksürürsün yoksa bak. Hayır, bunun içinde baharat var. Sonra boğazların ağrır. Bakın burada yazıyor zaten chicken flavor. Yani tavuk etinin tadı varmış içinde. Burada da biryani, limon.
मैं खाऊंगी
Bir dakika. Limon, ondan sonra domates, bir de tavuk eti. Jumbo Mazeka Çakır adı. Şimdi açıp bakacağım, deneyeceğim. Ya bu nasıl bir çizgi film? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yani güzel bir çizgi film izlemiyorsun Firoza. En azından sana bir şeyler öğretse.
Ben yürüyorum ben.
Sen neyi biliyorsun? Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ben yürüyorum.
Ama Muhammed Emre bak. Al, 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 al.
Malak malak malak.
Hayır, hayır, hayır. Muhammed Emre oynuyor. Muhammed Emre. Muhammed Emre.
मैं को देने दो।
Sen bisküvitini şimdi abiye verdin.
लो
Birazdan ağlamaya başlayacaksın.
लो लो मम्मा
Hayır, hayır. Hayır, bununla boğazların ağrıyacak. Ama bununla boğazların ağrır aşkım. Hayır bak, anneye vurmuyoruz ama. Hayır, vurmuyoruz dedim sana. Fatma'ya güzel yakıştı değil mi bu kazak? Hayır benim. Hayır benim dedim sana. Benim dedim. Aman Allah'ım, şu tatlılıklara bakın. Beraber paylaşıyorlar cicilerini değil mi? Aferin size. Her zaman böyle. Paylaşmak güzel bir şeydir. Sen kardeşe ver, sen de ona ver. Tamam? Aferin benim kuzuma. Maşallah maşallah.
अरे क्या करो?
Hadi bakalım maşallah. Bunlar ne kadar güzel çocuklar böyle Allah'ım. Ne kadar tatlı çocuklar bunlar.
ben yürüyorum
Bu ne yapıyor burada ya? Bu anneye var ya, anneye çok şımarıklık yapıyor değil mi Muhammed Emre? Ay kurban olurum ben. Otur ama bir dakika, oturur musun lütfen? Otur şuraya. Sen hiç anlamıyorsun benim dediğimi. Otur. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ay ben bu çocuğu var ya ne yapayım? Evet, dediğim gibi bugünkü vlogum bu kadardı.
आपको lollipop.
Şimdi zaten çocuklara yemek yedirip uyutacağım. Sütlerini verip sütlerini içecekler. Daha sonra uyuyacaklar. Çünkü uyuma saatleri oldu. Vlogumu da çekmiş olduğuma göre rahat rahat uyuyabilirler. Hay ay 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 ay. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun hepiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Haydi bakayım. Siz de bay bay yapın.
Bye.
Sen de yap. Bay bay yap.
Bye. Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Sen de yap Muhammed Emre. Sen yapmıyor musun? Bye bye yap.
मैं आपको lollipop खिलाऊंगा।
Bye bye. Haydi o zaman Allah'a emanet olun hepiniz.